Burası yayla yolu, yol verin geçenleri. Nasıl sevdalık olur ya bakın çimenleri. Maçka güzel bir yerdir, ben de oradanım oradan. Bir tabiatı vardır, duman kalkmayı orada. Zikan oha ne sevdalıklar ettim adamla. Okur yazarım yoktu, dualı yaşarım. Doktor dedi bak kaç yaşındasın. Dedim bilmiyorum yaşımı, dualı yaşarım. Dünya hep kopay, çok üzülüyorum, çok. Şimdi gelinciğim de öldü, çok acılıyım yavrum. Gencecik öldü gelinciğim, eltim öldü, kardeşim öldü, gelinciğim öldü. Evet. Geldik buraya, tekrar bir daha döndük, gittik Bandırma dünyanın ucu. Adam da kalp hastası, ben de kalp hastası. O sıcağa, o yollara dayanılır mı? Adam askere giderken benim üç tane çocuğum var idi. Biledim, kıradım, kaba tütün tayları. Geldi günler geceyi sayarım ayları. Ben giderdik yaylaya. Giderdik yaylaya. O zaman şey yoktu, araba yolu falan yoktu. Yüklendik yayladan dokuz bağ yük yüklendik. Çocuk arkamız elimde böyle. Düşerdim de böyle yaslanırdım ki çocuk kucağımda hani düşer de bir şey olur. Ha böyle yaslanırdım. O yükleri getirdik yaş yaş ağır. Gelirdik onları. Kuruturduk köyde. Ha atımız vardı. Atımız beyaz bir atımız vardı. E, iki tane çocuğum var ya. Şimdi atım sepet vurdum ata. Sepete koydum. Çocuklarımın birini bu yana koydum, birini yana. Biri biraz ağırdı, tartar diyor. Tartar diyor, onu koydum oraya bir taşta. Denkleştirdim onu. He, aldım peşi arkama çıkardım yayladan yukarı. Yayladan yukarı çıkardım. E sığır sağacağım, sabah erken kalkacağım, sığır sağacağım. Makineye vuracağım, bir taraftan yağ çıkay, bir, bir taraftan kaymak. O zaman da atımıza bir şey oldu. At, köpek, köpeğimiz de var. Atı şimdi bağlayırık ya. Atın semeri düşüyor, geliyor bu karnının altına. Köpek de geliyor ağlıyor ki atın semeri düştü. Gidip bakayım atı, at da çok fena kapayı. Korkarım ondan ama. Gene de şey derim hani semerini düzeltirim. Aman o zaman maçka pazarı nerede vardı be oğlum? Hep bu doğal evde tarlamızdan, bahçemizden yapar yerdik.
O zaman nerede pazar mazar yoktu. Sabah kahvaltıdan her bir şey yerdik. Yumurtamız kendi tavuğumuz. Kendi tavuğumuz yumurtamız. E peynir kendi. Kaymağı kordum, kaymak durudu taş gibi. Kaymağı çok severdim. Makineye vururdum, o taze kaymağı doğrardım misir ekmeğini. O kadar hoşuma gider yerdim. Şimdi, şimdi bunlar nerede yiyecek? Hep pazardan alıyorlar. Bizim o zaman, he, bizim o zaman pazar. Fasulyemiz olurdu, kabağımız, her bir şeyimiz olurdu. Kara kabak olurdu. Onları pişirirdik, onlar un gibi yanırdı. Çok günler geçirdik oğlum, çok yavrucuğum. Çok çektik, çok. O zaman yol yoktu. Hani yolu yol yoktu. Yürür çıkardık da dünyanın ucundan yük taşırdık, odun taşırdık. Odun taşırdık. Az yüklensem derdi kaynam ki, ha bu kadarcık gücün mü gidiyorsun ormana? İlla ben çok yük. Hep bacacıklarım görsen hep damardır, hep, hep çalışa çalışa. Aldım yedi uşak gittim gurbet ele. Gurbet elde benim çayırım bayırım mı var? Orada koyun baktım, sığır baktım, tavuk baktım, keçi baktım. Keçi şey tavuklarım gitti orada. Samanın kenarında yumurtlar, bilmiyorum ki kaç sayılarını. Orada yumurtlar dile, orada yavru çıkarttı, bakardım. Gel öyle biz derdim, asker geliyor asker. Bir sürü çiftçilen gelirdiler. He, kediciklerim vardı. Çıkardım dışarı, kediler düşerdi peşime. Derdim, ne yedireyim? Alıp tavuğu pişirdim, onun suyuna doğrardım ekmek, biraz da tavuk koydum. Yedirdim, kediciklerime tökerdim. Onlar beni gördüm, hep düşerdiler peşime. Bir, bir gün de baktım, kediciğim ha böyleydi, ha böyle. Ben de al, ikinci kattayım ya. Oradan aşağı bakayım kediye. Kedi ha böyleydi, gözünden yaşlar akay kedinin. Ne dedim acaba bu kediciğime ne oldu? İnerim aşağı, kara göz gel kara göz. Gelirdi. Bir de baktım, ha böyle açtım gözünü. Otluklar var ha böyle, ha burada da oluyor öyle kılçıklı otlar. Meğer o girmiş gözüne, onu çıkarmaya uğraşıyor. Kalktım onu ha böyle açtım gözünü. Aldım onu göz gözünden de tükürdüm ha böyle göz gözüne, da tükürdüm göz gözüne. Ama baktım kediciğimin gözü kör oldu. Yavru derdi. Derdim ha kara göz hani yavru. Azıcık yüz versem o ya toplar çıkardı onlar merdivenin üstüne. Beni bu adam çok severdi. Kaç kere geldiyse de kaynatam, kaynatam istediyse İstediyse kaynata, babam vermedi. Babam vermedi ya. Kaynanam da dedi ki boş ver onu dedi. Onu babası bize vermez dedi. Biz gidi isteyeyim sana dedi teyzenin kuzini. Bu da ağlar ki ben onu almazsam bekar öleceğim. Dedi sen babana nasıl öyle değilsin ki ben onu almasam bekar öleceğim. E bu ağla ağla bu ata. Şimdi babam Almanya'da ya. Babam postaneye geliyor mektubu. Bu beni görecek, göreyim diye alın mektupları gelecek ay yaylaya okuyorlar bizi. Beni görmek için. Ama ben de derim bu niye geliyor buraya? Ben istemiyorum bu, bu uşağı. Korktum, korktum birkaç yerden mecbur kaldım, kaçtım, kaçtım ama çok da pis. Dedi anam, anam da hastaydı. Dedi bıraktın beni yatakta da gittin dedi. Çok ağladı da anacığım. Ha şimdi çok dua ediyorum onlara ki anam beni affet, yüz karası ettim onlara. Babacığım beni vermez. E kavur da kalktı mı dürüst gittiler, dürüst. Kavur kalktı onları işten atmaya. Babam da ondan sonra mecbur kaldı, barıştılar. Yaylanın yollarında, bilezik kollarında, daha duracağım mısın babanın çollarında.